Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey yapıyoruz, kutu açıyoruz. Oo, evet, Rosa çıktı. Arkadaşlar Berkay yanımda ve arkadaşlar Rosa öğretmene söyleyeyim, beni montaj starsa koysun.
Rosa.
Şunu silelim. Instagram'dan şey. Kalsın. İşte ben çok hızlı açıyorum. Biraz da Berkay açsın. Berkay sen de.
Tamam açayım ben de açayım. Ben de hızlı açıyorum.
Arkadaşlar Berkay çok hızlı açıyor. Benden hızlı açıyor çünkü Berkay çok kutu açtı. Ben Brawl Stars çok pek oynamıyorum.
Niye karakter çıkmıyor?
<laughs>
Karakter istiyoruz.
Oha arkadaşlar. Supercell bize süsmüş. Süsmüş. Supercell bize küsmüş arkadaş.
Çıkmıyor. Küsmüş galiba.
Arkadaşlar bizi Supercell sevmiyor artık. Hiç. Ben de ona küstüm bundan sonra.
Lan vallahi çıkmıyor. Açıyorum açıyorum çıkmıyor.
Oha ya.
Bütün kutuları harcadım. <laughs>
İleli. Bak işte bir de Spike de çık. Ay, bu bizim arkadaşımızın hesabı bu arada arkadaşlar.
Evet, bu bizim hesabımız değil.
Bizde Spike olur mu arkadaşlar?
Bizde Spike gezmez.
Ne arar bizde Spike?
Açıyorsun, sen açıyorsun şu an değil mi?
Aa, Brock çıktı.
Burak çıkmadı lan, aldık Burak'ı.
Kalsın. Yine de Burak'tan güzel. Brock'tan güzel. Shelly'e verelim. Şunu da alalım altımıza. Shelly'e. Şimdi biz Shelly'yi maxlamaya çalışıyoruz.
Evet, büyük kutu. Büyük kutu. Hadi.
Ve bunu da alalım. Hadi son bir kutu.
Hadi büyük kutu.
Ah be.
Çık al.
Çıkmadı arkadaşlar.
Aa, Dynamike'ı varmış.
Aa, daha şeyler var. Güzel.
Evet. Aç. Aç Burak aç.
Aa, güzel güzel. Gidi gidi gidi.
Ben açıyorum şu an. Burak haberin var mı?
Aa, biraz da ben açayım ya. Tak tak tak. Arkadaşlar açıyoruz. Bir şey çıkmıyor ya. Hadi bir mega açıyoruz şimdi arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor.
Mega'dan bir şey çıkacak mı?
Arkadaşlar arkadaşımız Spike'da çıkartmış. Şansı yok. Yani açalım hadi. 3 2 1 ile şaka yaptık.
Hadi.
O 6.
Altı altı.
Sonunda karakter arkadaşlar. Uy uy uy. Kıs kıs cinler kıs kıs. Berkay sen bas buna. Bas.
Basıyorum.
Bas bas. Biraz daha bekleyelim.
Basamıyorum. Bastım.
Penny! Çok güzel karakter arkadaşlar.
Aa, keşke o halde çıksaydı.
Penny çıktı yani. Ana Penny çıktı ve işte hiçbir şey güzel bir şeyler çıkmıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu seri böyleydi ama gelebilir bir ihtimal.
Şu
Geldik arkadaşlar, bitmemiş video. Ay videomuz daha bitmedi. Daha kutular varmış.
Kutular varmış arkadaşlar.
Kutular var mıymış?
Evet arkadaşlar, kutular varmış. Çikolata, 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 çikolata.
Nasıl kutular varmış?
Bakalım ücretsiz Barbar Kral bunu alalım arkadaşlar. Bu eski. Bu diye arkadaşlar çok sonra atacağız çünkü atmıyoruz biz video. Ve arkadaşlar yeni hesaba geçtik.
Evet.
Çikolata, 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 çikolata. Yeni hesapta arkadaşlar. Şimdi bunu Berkay açsın. Full.
Açıyorum hepsini. Açıyorum Burak.
Arkadaşlar diğer hesap hiç şanslı çıkmadı.
Bunda daha çok şey çıkabilir belki. Açıyorum. Açıyorum. Hala açıyorum, bir şey çıkmıyor.
Bu hesabın kutuları arkadaş açtı. Arkadaşlar evet, yani ben açmıyorum, arkadaş açıyor.
Açıyorum. Açıyorum. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Niye çıkmıyor?
Ya. Oo, El Primo.
El Primo.
Daha El Primo'muz yokmuş. Arkadaşımızın El Primo'su nasıl yok ya?
Biz bakmadık hiç.
Biz de kutuları görünce ooo güzel.
Ne çıktı?
Arkadaşlar şu an çekiyoruz. Hala yo değil.
Hileli değil mi? Hileli.
Normal arkadaşlar, dur.
Yok biz açıyoruz.
Arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşımız bizi dışarı çağırdı. Akşam oldu, hemen geldik şu an.
Ne akşam oldu.
Hey. Daryl! Sonunda bir Daryl. Daryl, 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 Daryl.
Bunda daha çok karakter çıktı.
Saat arkadaşlar gece 11. Şimdi buna daha fazla karakter çıkıyor.
Saat gece 11 mi zaten?
Ben dedim. Bu tahmini ben yürüttüm. Berkay ise asla demedi.
Açıyoruz. Sabahtan Jessie çıktı.
Neyse.
Mesela
Merhaba arkadaşlar, ben bu kanalın şeyiyim. Neyim lan ben?
sahip değilsin.
Sahibiyim ben.
Arkadaşlar hala Berkay açıyor ama. Hatta biraz da Ege açsın.
Aa, biri geldi. Almanca. Alman biri geldi.
Ben açacağım. Aha şu bir kutuyu bırak.
Biraz da Ege açsın arkadaşlar kutuları.
Ananı satayım ya. Oo şey çıktı, ne çıktı?
Kutuları.
Burak. Poco çıktı, Poco.
Burak çıktı, Burak.
Arkadaşlar bir şeyler geldi.
Yine Gmail'dan.
Yok Gmail değil.
Evet, devam ediyoruz. Çukurajmadan. Tak tak tak. Tak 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 tak.
Da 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 da.
Da.
Buradaki kutular gitmemiş miydi be?
Gitmişti.
Yeni hesabı mı geçtim Berkay?
Tak tak tak.
Hayır.
Tak tak. Tak tak. Lak lak lak.
Yok lan, buradaki kutuları açmamıştık.
Çat çat çat. Tok tok.
Ben orada tuvalete gittim arkadaşlar.
Orada yukarı gitti.
Son küçük kutu. Ah.
Ah
Şimdi
Büyük kutular, 7 tane büyük
be.
büyük kutu geliyor.
kutu.
Arkadaşlar şurada şey var, mobizen şeyi. Onu ben montaj yaptım. Ay oraya koyacağım işte. Şu an siz görüyorsunuz. Ve Poco.
Oh!
Poco çok kötü karakter.
Poco distaka. Arkadaşlar buna var ya bir şey hissettim.
Oh! Kalek Leon!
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 Kutu üstü Leon çıktı arkadaşlar.
Çık açalım yine.
Arkadaşlar. Lan! Leon çıktı. Bizim montaj stars koyun arkadaşlar.
Aç aç.
Montaj stars al beni. Al beni, al beni. Al al beni, al beni, al beni.
Seni almazlar.
Montaj stars.
Ah be!
Montaj stars al beni.
Lan!
Abi arkadaşlar montaj hala Leon çıktığına inanamıyoruz ya. Ne yazıyor yani?
Karakter. Bırak lan yaptı.
Arkadaşlar Ege benim gözlüğümü uçurdu. Berkay hala açmaya devam ediyor. Arkadaşlar Leon'u kim çıkarttı?
Çekil lan, ben açacağım.
Abimiz Ege açtı arkadaşlar.
Oo, aa!
Abimiz Ege açtı ve Leon Bey'imiz çıktı. Leon Bey.
Oo, aa!
Oo.
Arkadaşlar maga kutuya yaklaşıyoruz.
Oo,
Maga kutuya maga.
oo, aa!
Aha mega kutu maga. Çıkmayacak tabii ki de.
Oo,
Çünkü arkadaşlar Leon çıktı.
Yok, belki çıkabilir.
Hadi be.
oo, arkadaşlar.
Aa, daha süper enderimiz bitmedi arkadaşlar.
Oo, aa!
5 yazdı be.
Ah be arkadaşlar ve bu videonun sonuna geliyoruz. Bye.